Şaka yapıyorsun, öldü mü?
Yani öyle dedi. Öyle bir fikir üretti.
Ama vızıt diye ses duymadık. Neyse dur videoyu bir başlatayım.
Yeah.
Yeah, we are.
You guys have a YouTube channel?
Yeah, we do.
Aha.
What's your YouTube channel? Oh, hold on, give me a sec, give me a sec. Give me
<laughs>
Ne dedi?
Ya insan sorar, anladın mı? Ayıp.
Abone olun. <laughs> Eda Evet fark et.
Ben bir tane daha takipçi kazandık diye çok sevinmiştim.
Bir şey diyeceğim, ne diye kaçtı?
Bana bir saniye verin diye kaçtı. Seni mi bekleyeceğim be?
Aa.
Bizim ev Melrose bu caddesine çok yakın. Orada bulduğumuz bir sürü alışveriş merkezi, alışveriş merkezine <laughs> şey var.
Merkez.
Böyle butik kıyafet vesaire satan yerler var. Onlara gireceğiz. Ama bir şey diyeceğim. Az önce mesela bir tanesine girdik. Bir umutla. Şunlara baksanıza. Kız bir şey diyeyim mi? Bunlar tam senlik. Kız niye bir hoşuma gittiler? Mankenin üzerinde durduğu gibi durur mu bende? Bak mesela şunlar direkt senlik.
elli sekiz dolar.
Şaka. Güzeller bayağı.
Evet ama ben beş dolar, on dolar.
İçerisi ot kokuyor bu arada. kırk iki dolar çok da pahalı değil. Çarpmamaya çalışıyorum hiçbir şey kafamda. Çarpmadığın zaman ucuz. kırk iki lira. Butik olduğu için mi daha pahalı? Benim bir şort almam lazım. Şunu deneyeyim bir. Eteği de çok sevdim. Bu ne, cepleri mepleri var. Kesin bana olmaz ama. Ay ama şunlar falan çok hoşuma gitti. Bir şey diyeceğim. kırk sekiz dolar ne ya?
Çok pahalı.
Aşırı pahalı. Ben şey gibi olur sanmışım. Her şey aşırı ucuz. beş altı dolardan bir şeyler buluruz vesaire diye düşünmüşüm.
Ben beş dolar, on dolar. Çevirince pahalı olacak, çarpınca ama çevirmeden uygun. Hani üç dolar, iki dolar bunlara. Hadi bilemedin on dolar falan olacak sanıyordum. Yok, altmış dolarlar, yetmiş dolarlar havada uçuşuyor.
Ve mesela adama şeyi sorduk. Ucuza ne bulabiliriz gibisinden bir şeyler sorduk ve adam ucuz dediği şey yetmiş dolar. Yet Hay.
Burada her vlog herkes çekiyor <laughs> herhalde.
Hadi geçelim. Sana bir şey diyeyim mi? Buradaki herkesi aşırı ünlü sanıyorlar. <laughs> Öyle zaten de. Gerçekten her şey o kadar pahalı ki bu muhtemelen hiçbir şey alamadan sadece mağazaları geçme şey, gezme şeyi olacak.
Ay umarım tam karşımızda.
Evet, Urban Outfitters'a gideceğiz. Allah'tan oradan umutluyum.
Yay. Ben de oradan çok umutluyum. Oraya bakmadan zaten butikten almak istemedim.
Oradan da hiçbir şey alamadık.
yetmiş dolar diyor. Dolar iki olsa yüz kırk lira. yüz kırk lira ne? Sudan ucuz şu an. Şu güzel kız bize bakıp duruyor. Ben biraz gerildim.
Aşırı güzel gerçekten ha. Çok güzel giyinmiş Eda.
Evet, hem güzel giymiş, hem zayıf, hem uzun, hem sarışın. Çakma mı? <laughs> Burası orijinal mağaza mı?
Fiyatlardan anlayın.
Hayır, fiyatlardan anlamayız. Çünkü bize her şey pahalı. Dolar ne kadar olmuş Faruk abi?
yirmi küsür lira.
Kız bayağı bildiğiniz buzdolabı poşetiyle sarmışlar buna folyoyla. Bunlar çakma, ben size söyleyeyim.
Kız çakma çakma bunlar. Çakma ama Amerika'dan aldığım için ben de çok da çakma sayılmaz bunlar.
Bir şey diyeceğim, bence de çakma sayılmaz.
Eski YouTuber'ları izleyen Eda Yaman şu an çok mutlu. Havalı bir yer falan değil. Ama benim gözümde şu an çok havalı. Neden biliyor musun? O kadar çok herkesten, herkesten duyup giremediğimiz bir yer ki. Yani yok çünkü Türkiye'de. Bence burada güzel bir şeyler bulacağız bu arada. Evet, fiyatlarına bakmak istemiyorum ama. Fiyatları yazmıyor zaten. Ya bu ne ya? Aa, take your vitamins diyor. Ben bunu alırım. Şunda ne yazıyor? Vitaminlerini al diyor ya. Vitaminsiz köpek diyor. Baksanıza. Acaba pembesi daha mı güzel olur? Sevmedim. Kız hangisi daha güzel? Ama çok pörsüyecekmiş gibi durmuyor mu sizce de böyle? Bu Türkiye'de her, her yerde bu şu, şunun şeyi var ya, fake'i var ya.
Haha.
Gözüme çok fake görünüyorlar. Gerçeği gibi değil gibi.
Ben şunu görsem de inanmıyorum.
Şu siyah olan niye indirim olduğunu anladım. Baksanıza çok sevimsiz. Bana bunu çıkartabilir misin? Onu niye o kadar yukarıya yapmışlar?
Çok yukarı, ben şey oldum. Aa, çok tatlı Eda. Oğlum burası erkek bölümü çünkü.
Ay ben bunu hiç sevmedim.
Daha uygun.
Ay çantaya bakın kız, çok hoşuma gitti. üç dolar alırım. Bak üç dolar alırım, altmış dört dolar çıktı. Kafayı yemiş bunlar. Ya bakın gerçekten güzel şeyler var. Gözüm hep hep elli. Bak işte yine çarpmaya başladım. Koy şuna bakar mısınız kız? Benim kafam çok küçük ama gözlükle bile oldu. Olmamış.
<laughs> No, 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 no.
Gözlük var da. Şöyle incecik bir manken olsam işte şunları giyerim. Aa bakın bu bukete yakışır ha. Buketim bu sana çok güzel olur. Ama olmayabilir. <laughs> altmış dört dolar. Bak.
Kafam direkt Türk lirasına çevirdiği için mi bu kadar pahalı geliyor?
Evet, Türk lirasına çevirince altı yüz yedi yüz lira vermiş oluyorsun.
Çünkü altmış lira olunca
yedi düşün doları yine çok pahalı. üç düşün doları.
ama on beş küsürle de çarpılmaz bir şey ya.
Bir şeyi on beşle çarpmaya benim matematiğim yetmiyor zaten.
Bir şey diyeceğim.
Biraz daha bakalım ama benim gerçekten umudum. Aha gitti. Bir kanken de ben alayım mı kız? Buketin sırtındaki kanken çok hoşuma gitti. Benim kanken almayacak neyim var?
<laughs> No, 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 no.
Benim kanken giyenlerden ne eksiğim var? Neredeyse yüz dolarmış. yüz dolar bin beş yüz lira eder. Gerek yok zaten. Çok da tarzım olan bir şey değil kanken. Çantalar reyonu var.
Allah aşkına boyuma göre yapmamışlar. Burayı kendimi göremiyorum. Kimin boyuna göre burası? Evet, çalmamamız için şöyle bir şey koymuşlar. Çalmayayım diye koyduğum şey yüzünden ben bu gözlüğün bana yakışıp yakışmadığını anlamam ve almam zaten. Ama yakıştı sanki. on altı dolarmış. Hiç gözlüğe ihtiyacım yok, inanır mısınız? Olabilir, bunu alabiliriz. Uzaylı zeki ama. Havalı mı? Bu ne kız, küçücük çanta. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitmiş mi? Bir daha bakalım. Çok da hoşuma gitmedi. Evde annem bana bundan yapar. Aa bak hoşuma gitti. Gitmiş mi bir daha bakayım. Gereksiz yani biraz. Anam bu daha güzel kız benim elimdeki nasıl? Kurbağalı murbağalı. Sevdiniz mi? beş yüz altı yüz elli lira vermek. Yok, ben donmayı tercih edeceğim sanırım. Aa bak ben şunu beğendim. Ben bundan alırım. Bu benim üstümdekinden daha güzel. Ben bundan alayım. Şöyle şuraya takayım, kimse beni görmeyecek zaten. Ay bunlar yetmiş dolar ama. Kurbağalıyı geri gel. Gel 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 gel. Gel ablam. Döndüğüm zaman bir şeyler yapalım ya. Dolar bu kadar olmasın diye yollara mı dökülsek, ne yapsak?
Şaka yaptım. Lütfen kimse beni içeriye atılmam için e, başvuruda bulunmasın. Ben şaka yaptım. Ben soğukta da kalamıyorum, haberiniz olsun. Yani biraz vicdanınız varsa.
Şuna bak, bok gibi. Smile if you don't care yazıyor üstüne.
Ama
Hangisi? Deprem mi oluyor? Deprem mi oldu?
yok. Aa, ne var burada? Aa.
Deprem mi oluyor?
Hayır, burada deprem olmuyor. Oraya gidiyorsun.
<laughs> Oha, orada deprem oluyor.
Burada ne çalışıyor? Şey
Benim buna da ihtiyacım var. Benim ona ihtiyacım olmayabilir. Bu mu? Bu mu? Fikrinizi aşağıya yazın ya. Ama hangisini alırsam onu yazın, tamam mı? Sakın beni pişman etmeyin aldığım şeyden. Yırtık ya bu tişört, daha ucuz mudur? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya da dalga mı geçiyorsun? Yırtık ya bu. Nasıl boomer esprisi değil? Üşüdüğüm için bir şey almam lazım. Bu çok çirkin. Bu zaten daha ucuz. Kesinlikle bunu alıyorum. Ay ben şuraya bıraksam görünür görevli.
Run.
Gidelim buradan. Şu tarafa hiç bakmadık. Gelin o tarafa da bakalım. Havalı. Şuna baksana, şu takımın içinde beni hayal edin. Şey, Instagram'dan bunun linklerini vermiştim.
Nasıl?
Baksanıza dudak dudak gloss'u.
Hayatım farkında kullanmıyorum. Fiyatlarına bakıp öyle koklayacağım hepsini. on sekiz.
Şu çok güzel. Aa bu çok güzel, çeri kokuyor. on sekiz dolarmış bu arada fiyatları. Paramızın gerçekten bir kuruş değeri yok. Sadece çantayı almaya karar verdim bu arada. Thank you.
Hiç mutlu değilim, hiç mutlu değilim, hiç mutlu değilim. Hadi buradan gidelim. Arkamdaki kızlar bin beş yüz tane şey aldı. Çekeceğim saygısız birisi olduğum için. Arkamdaki kız e, görünmüyor zaten. Çekmeye çalıştığım için anlarsa çok komik olacak. En az on iki on beş parça var mı elinde? Ve muhtemelen günlük bir alışveriş yaptı. Bura buranın kotonu gibi bir şey bu arada, değil mi?
Gibi.
Telefon kaba aldım ve size bir şey anlatacağım hemen ne oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Buket birkaç dakikalığına dışarıya çıktı. Beni yalnız bıraktı çünkü Uber çağırdık. Adam bana şey falan dedi. Seni ne zaman yemeğe götüreceğim? Amca!
Şey diyeceğim bak, ben orada ona öyle bir bakardım ki diyemezdi sana öyle bir şey.
Ya. Dedi sen ne zaman yemeğe? Ben de diyorum ki yok biz yemeği evde yapıyoruz. <laughs> Adam dedi ben seni ne zaman götüreceğim? Dedim yani belki.
Kırmadan nasıl reddedersin?
<laughs> Sonra Instagram vermek zorunda kaldım çünkü hayır Instagram'ı alamazsın diyemedim.
Bence seni takip etmesi sıkıntı yok. Ama istemiyorsan yemeğe çıkmazsın tabii ki.
Yemeğe zaten çıkmayacağım. Bu beni çiğ çiğ yer kız.
Ama isteyen istediğini takip eder bence. Onunla ilgili şey yapma.
Neyse şimdi şeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Philz'e gidiyoruz. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Nereden giriliyor? Çok iyi biriyim. Gerçekten arkadakine de şey bıraktım bak. Şey içeceğim sanırım ama emin değilim çok.
Ne?
Kadına soracağım bakalım. Emma Chamberlain hep buradan içiyor ya. Acaba biliyor mu onun order'ını? Bilmiyorsa çok aptal görüneceğim bu arada. <laughs>
So I know that she gets a large, I mean, an ice dancing water with almond milk.
Large dancing water, like what is it?
It's bean right here, so that's kind of the flavor profile.
Okay, I'm gonna get a dancing water.
Okay.
Dancing water, what size are you thinking? Small, medium, large?
I can do the large one.
Well, and, and then would you like any sugar in that?
Not really.
All right, no sugar, you got it. What else can I get you?
Um, nothing. Thank you.
All right, five thirty-five. May I have your name?
Okay. Uh, E D A, Eda.
E D A.
Ama ben bunun kart sistemi nasıl çalışıyor bilmiyorum. Okay, the thing is I don't know how that works.
Oh yeah, do you?
Kötü çıkarsa dediğim gibi hiçbir şey yapabileceğimden değil. Sadece kendi kendime atarlanacağım. Ok gibi zevki vermiş diye. Beni anlamadıkları için o kadar rahat konuşuyorum ki mesela saçmalasam da anlamayacaklar. Buket paraları bilmiyor. <laughs> Şu an kadınla savaşıyorlar. Burada paraların üstüne asla sayılarını yazmaması o kadar saçma ki nereden bileceğim mesela, nasıl aklımda tutabilirim? Seyahate gelmişim, bir ailene oturup paramı ezberleyeceğim. Karşımda yakışıklı bir çocuk var. Farkında mısınız? Birazcık cinsel bir gerginliğim var. O yüzden sürekli ee, saçma sapan konuşuyorum. Şimdi gülmeye başladım sizin yüzünüzden. Güldürmeyin. Ben çok aptal görünüyorum. Sakın güldürmeyin beni. Şöyle. Bu arada soğuk içeceği de böyle sıcak kabında veriyorlar. Havalılık sıfır. Gerçekten sıfır. Bunu da oturtmamış. İnsan oturtur da verir aşkım. Yakışıklısın ama kafan çok çalışmıyor.
Şey diyeceğim, içeceğin sıcak olduğunu düşünmemiştim ben.
İçecek sıcak değil.
Sıcak içme şeyinden var.
Evet, ben de onu söyledim. Tadım testi yapayım. Çok kötü.
Beklentimin çok çok altında.
Hadi ya. Ne gibi tadı?
Bok gibi. Bu arada şeker istedim mi içine?
Yok. Şekersiz mi?
İstemedim ben de. Çok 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 şekersiz. Ben en azından birazcık bir şeyler olur sanmıştım.
Ay. Ben ama sana diyecektim Eda denemeden büyük boy alma diye.
Ama içerim. Şey değil bu arada, kötü değil. O kadar övmüştü ki. Aylarca övmüştü ve ben şey sanmıştım. İçeceğim en güzel şey falan. Kız ben evde üçü bir aradayla bunun daha iyisini yaparım.
It's a mint mojito. It's really popular. So yeah,
Okay,
Okay, thank you so much.
hopefully you enjoy that.
thank you so much.
All right. Yeah.
Thank you. Dur ben de şey alacağım. Pipeti nereden aldın?
İnanmıyorum.
Gerçekten başka bir şey isteseydik. Adam kahve ikram etti bize.
Güzel görünüyor.
Göstereceğim.
Hadi pipet al ne olur.
Gerçekten. Bu arada iki üç kişiye de daha verdiler ve ben bakmıştım bize niye vermediler diye.
Ben de bize özel sanmıştım.
<laughs> Pipet alacağım gerçekten. Bak hayat böyle, anladınız mı? Bir şey çok üzülürseniz Allah çok üzüldüğünüzü görüyor.
Çok güzel. Bu benim zevkim.
Mint tadı var. Bir mint tadı var.
Bitch, you better be joking. Are you okay?
Güzel bir kahveye nane eklenmiş. Bir şey değil mi?
Bir, bir olmayan bir şey var.
Ben bu kahveyi bırakıp onu içmek istiyorum. Umarım beğenmemişsindir o yüzden.
Yok ben bunu içmem. Bir şey var. Böyle sanki bir şey bozulmuş gibi içinde.
Ya.
Aldığım çantayı göstermedim. Şu Take Your Vitamins yazan çantayı aldım. Allah kulpları birazcık daha kısa diye aldım. Şuna ne kadar vermiş oldum? dört yüz elli lira vermiş oldum. Şuna. Gerçekten hiçbir şey çarpasım gelmiyor ama hepsini artık aklımda çarpmayı öğrendim.
<laughs> Matematik geliştirmek.
<laughs> C V S'e gelecektik. Ben jilet alacağım, Buket'te makas alacak diye ve yanlışlıkla nereye bulduk biliyor musunuz? Amerika'yı yeniden keşfetmiş gibi davranmama gerek yok muhtemelen ama bekleyin, bir tane adam şu an bana bağırıyor ama. Bakın. Baksanıza. Ya bu ne? Hiçbirinin adını bilmiyorum. Chili peppers falan var. So- Ne oldu?
Niye öyle?
Niye öyle yaptı sana? Ne dedin?
Ben kamerayı koydum, böyle baktı kameraya. Ben de bak Eda hala hareket yapıyor. Gidelim.
Tamam gel gidelim. Ne oldu?
Kamerayı koydum, kameraya böyle baktı. Ben de bir gerildim, korktum öyle yapınca. Sonra kamerayı bir anda şöyle yaptı. Ben de ay oldum. Ben de işte ay diye bağırıp korktum. Sonra garip garip hareketler yaptı.
Niye böyle şey yaşandı aranızda?
Aa, şey ırkçılık yaptı.
Niye mi boşluklar var? E biz dolduracağız oraları da.
Bak, bak. Evet, onu da söyledim.
Bir dakika.
Gel bir. Güneş. Bak bakıyor hani.
<laughs> Ben de çığlık attım. Çünkü kameraya garip garip bakıyor.
E bir...
Sürekli yana bakıp bakarsa kamerana bir korkarsın.
Evet.
Alacak mı, ne yapacak? Hani korkarsın yani, çocuk yapsa da korkarım.
Deli ya.
Ne yapacak bu, yumruk mu atacak kameraya falan diye.
Geri Walk of Fame'de dayak yemediğimiz <laughs> kaldı mı? İki kişi olur döverdik kız bu arada.
Ay. Ay korkuttu beni.
Burada bir isimle fotoğraf çekineceğim. Beni Instagram'dan takip ederseniz görürsünüz. Sadece bir tane isimle fotoğraf çekineceğim. Sence hangisi?
Kim? Söyle kulağıma.
Tahmin et.
Bilmiyorum.
Hiç tahminin yok mu?
Hiç yok.
Avril. Avril Lavigne.
Aa, <laughs> sen çok seviyordun değil mi?
<laughs> Evet. Para çevireceğim. Param şu an Türk lirasında olduğu için. Şuradan alayım. Bu arada şey aldım. Aa, elektrik çarptı, Allah kahretsin. Niye bana böyle oluyor? Şunlardan aldım. Jilet getirmemişim de yanında. Tam bir sefer yanlış karttan para çekiyormuşum sabahtan beri. Şey diyeceğim, C V S diye bir yere gittik şey almaya. Adam bize dedi ki Migros kart gibi kart çıkartırsanız on dolar hediyeniz oluyormuş. on dolar ne demek? yüz elli lira hediye demek. Ve o an çok acelemiz olduğu için <laughs> sadece M and M aldım.
Hayır bak doldurun diyor. Daha hala var diyor.
Evet.
Atıyorsun dolmuyor. Atıyorsun atıyorsun. Bir dolar iki dolar.
Atıyorsun olmuyor. elli tane şundan aldım resmen ve mesela bir tane alınca iki tane de bedavaymış.
<laughs> Ben de göstereyim. Evet diyor ki iki tane daha alın, iki tane daha alın falan yapıyor.
<laughs>
Ben neli aldım, yer fıstıklı olanla.
Ben düz mü aldım sanırım, bilmiyorum. Neyse şimdi Uber çağırdık yine. Eve gideceğiz, hazırlanacağız. Bir mekana gideceğiz. Bir mekana gideceğiz ve bütün TikToker'lar şunlar bunlar.
Madison Beer falan da Ariana Grande'nin çıkarken
Aynen, aynen. Oraya gideceğiz. Bir tane ünlü göremezsek gerçekten ağlayarak döneceğim ben eve bugün. Çıksın şey çıksın. Bu arada bir tane adamla karşılaştık. Benim bayıldığım bir adam. Burada muhtemelen çekmedik o gün değil mi vlog?
yok, o gün vlog çekmedim.
Çekmedik, evet. Evet ya.
Sabitleyelim, oradan baksınlar.
Evet, Instagram'dan bakmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Video buraya kadardı. Bitti. Yoruldum artık, uyumam lazım, tamam mı? Cinler yaptığına eminim. Ben cinli biriyim. Benimle sakın uğraşmayın. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya yorum beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğene de basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de, de beğenmeye basmayı unutmayın ama size beddua ederim. <laughs> Şaka yaptım, neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın.